Hayırlı akşamlar sevgili dostlar. Zaman zaman şiir yayını yapıyorum YouTube'da. Evet, bugün yapmak istediğim yayını sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, yayının amacı şiiri sevdirmek. Şiirlerle ilgili düşünce ve yazdığım şiirleri sizlere paylaşmak istiyorum sevgili dostlar. Evet, değerli dostum Zafer Doğulu'nun pop tarzında altyapısını yaptığı ve sözleri bana ait olan şiirimi okumak istiyorum sevgili dostlar. <clears throat> Hayallerim olsa da sisli uzakta, yolum yaransız kara dünü pusatta, güneşim ışıksız ayaz tuzakta, çıkılmaz sokağa varır ölürüm. Çıkılmaz sokağa varır ölürüm. Siyah beyaz resmim duvarda, geceye düşlerim uğrar kulvarda. Sığmaz kalbime oktur yarına, karanlık sokağa gider ölürüm. Karanlık sokağa gider ölürüm. Kimsesiz insanlar kalmış şurada. Bir kuru ekmek hançer olur buramda. Yamalı hırkamda durur orada. Kimsesiz sokağa uğrar ölürüm. Kimsesiz sokağa uğrar ölürüm. Yığınla yaralı mahzun yavrular, açlıktan ölürken sözlü yalanlar. Felek kurşun vurmuş özlü talanlar. Yıldız sokağa varır, yıldız sokağa varır ölürüm. Mevsimler bahar olmuş kışı yaşarlar. Mazgallar katranlı, gebeş kaşarlar. Yokluğu bilmeyen şaşarlar. Karanlığa sokağa varır, karanlık sokağa varır. Ölürüm, varır ölürüm. Sevgili dostlar, bu pop tarzındaki bu şarkının altyapısını Zafer Doğulu hocam <clears throat> aranjesini yapmıştı. Ve aynı zamanda değerli sanatçımız Volkan Biber bu şarkıyı piyasaya çıkardı. Buradan kendisine sevgiler, saygılar gönderiyorum. İyi ki varsınız Volkan Biber. Evet, Küçüğüm şarkısını ben burada dile getirmek istiyorum. Yine bu Küçüğüm şarkısı yine <clears throat> rock tarzında bir müzik oluştu. Yine Zafer Doğulu hocamın katkılarıyla altyapısını, aranjesini Zafer Doğulu hocamız yapmıştı. Bu şarkının, bu sözlerin şarkısının hikayesi çok derin. Bu şarkı şeyler bittikten sonra, sözleri okuduktan sonra sizlerle paylaşacağım hikayesini sevgili dostlar. <clears throat> Aşkları su diyerek banma. Kışları yaşarsın küçüğüm. Sevda yeline hiç kanma. Küçüksün, küçücüksün küçüğüm. Küçücüksün küçüğüm. Aşklar yaşınılası değil. Bulursun bak da eğil. Leyla Mecnun budur zembil. Küçüksün, küçücüksün küçüğüm. Küçücüksün küçüğüm. Budala sevdaya yansan, cemrede aşklara yağamam. Güneşim olsan doğamam. Küçücüksün, küçüksün, küçücüksün, küçüğüm, küçücüksün, küçüğüm diye bitirdiğim şarkı sözleri sevgili dostlar. Bu şarkının hikayesi bana sosyal medyada mektup yazan ve mesaj atan bir genç yaşta bir bayana yazdığım şiirimdi arkadaşlar. Evet, ona ben yaşça çok aramızda fark olduğunu ve çok genç yaşta birisi olduğunu ve bana uygun birisi değilsin. Ben sana cemre olup yağmur gibi yağmam demek istedim sevgili dostlar. <clears throat>